Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Ee, ben buna üç yıldır falan girmiyorum. Şimdi e, hızlıca şunun sesini açalım. Ee, ben buradan hızlıca şunları alacağım. Direkt savaşa gireceğim. Ee, şunları al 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 al. Arkadaşlar e, sizin de klanınız varsa girebilirsiniz. Ben pek bilmiyorum oyunu. Şu an ilk defa oynuyorum. Ee, ne oluyor? Hah. Benim girdiğimde böyle değildi. Güncellenmiş aslında. Sizinle birlikte video çekeceğim. Şuradan ödüllerimizi alalım. Ee, ee, güzel. Şimdi savaşçılardan Barley. Aa, Colette de var.
This is so cool!
Ko- Benim girdiğimde böyle değildi.
I see you!
Arkadaşlar şu an ben şoka girdim. <laughs> Ben de Colette yoktu.
You!
Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Ama ben yine Jessie'yi seçeceğim.
You can do this!
Sonra bundan
Yes! Broken beyond repair.
kırmızı desteli Jessie. Ee, savaş topu, ödül avı, elmas kapmaca var. Bence hesaplaşmaya girelim. Tek. Evet arkadaşlar. Güzel. Girdik. Ee, bu biraz zor olacak. Ben bak. Küçücük ya. Arkadaşlar ya. Ben bunu oynamasını unutmuşum. Biraz ters olabilir arkadaşlar. Şundan vur. Ne oluyor? Lan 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 lan. İnternete sorun oldu. Arkadaşlar adam bizi adam bizim içimizden geçiyor. Şu an va öldür öldür öldür. Yes. Öldürdük. Arkadaşlar şunları, aa, Barley. Barley senin içinden. Barley değilmiş lan. Aa. Hadi öldür. Rose git lan. Hayır. Arkadaşlar bekleyin.
Ben bunu şuradan gireceğim. Çıkış.
We can do this!
Şuradan Colt falan var. Barley, Poco. Yani aslında benim sevdiğim karakterler yok. Yani nasıl diyeyim?
Oh, one for the collection.
Şu Colette'yi bir deneyeceğim.
Can't get away from me!
Onu da ödül avında kullanacağım. Evet. Bu bana gelmiş. Güzel. Ben sevindim yani.
Brawl Stars forever!
Böyle bir şey. Bu ne? Bu ne atıyor ki? Aa güzel. Baya sevdim. Oo, yarım canını götürüyor. Oğlum. Muhteşem. Arkadaşlar e, bu oyunda iyi olabilirim. Aa, içinden geçelim. Ee, evet ben onu boşa kullandım. <laughs> Neyse. Ha, ödüm koptu. Öyle karşımıza mı çıkılır? Ee, arkadaşlar bunlar bizim içimizden geçecek. Bas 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 bas. Oy. Lan. Bas bas bas, gazı bas gazı bas. Hadi. Ah hayır, öleceğim. Öleceğim. Ee, bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hangi karakterle oynayayım? Söyleyin. Ama içimden geçtiniz. Ben şöyle yapma.
I still love you.
Öldüm.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Öldüm arkadaşlar. Vallahi nasıl yapacağız? Hadi vur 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 öl öl öl. Hadi. Yes.
Don't touch my
Havan yüzünden ben öleceğim. Ah, üç yıldızlıyım. Hadi be. Aa öldüm. İçinden geçerim.
I hope that leaves a mark.
Hadi. İki yıldız ne?
So many powers.
Vur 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 vur. Colette'yi beğenmedim arkadaşlar.
This is better than my fanfic.
Güzel. Oo. Bir sürü para oldu. Yes.
Brawl Stars forever!
Ee, bu neymiş? Savaş kutusu. Bu hafif. Hafif. Bu arada isterseniz e, yani kupa açma şeyi de yapabilirim videosu. Yani seveceğinizi biliyorum.
Weed 'em and reap, darling.
Şunu yükseltelim.
Weed 'em and reap, darling.
Aa. Güzel. Ben
Tough enough.
e, bunu seçelim.
My tools
Bununla bir kafam bir bir şey oldu. Hem de oynayacağım. Hatırlıyorsam e, tarıyordu.
My tools ain't for fools.
Yani. Bakayım. Evet, tarıyormuş. Da üstüme gelme, üstüme gelme. Niye geliyorsun üstüme? Aldın da. Hadi, hadi. Oldu mu şimdi alıp kaçma? İçinden geçeceğim. Gel, gel, gel. Gel, gel. İçinden geçeceğim seni. Hop. Aa, ne oluyor? Ne? Arkadaşlar. Ben bunu niye oynayamıyorum? Beceremiyorum ben bu oyunu. Aa, bir tane daha gelmiş. Güzel, hadi. on elmas. O zaman görevlerden bir şey başaralım. Ee, Jessie var. Başka. Ya böyle tamamlayabildiğim çok şey de yok aslında. Ee, zormuş. Ben o zaman başka şeyler deneyeceğim. Mesela ne deneyeyim? Jessie'yi gördük. Jessie olmaz. Barley deneyelim. Barley. Bu adam çok seviyorum. Barley. Yani yardımcı oyuncu. Bunu yardımcı oyuncu diyorlardı. Bakalım. Yok aslında. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar oyuna konsantre oldum diyecektim ki ee, içimden geçtiler de ne oluyor bu? Beni niye böyle direkt öldürüyorlar anlamadım ben. Ben bu ne? <laughs> Ya benim içimden geçtiler. Benim içimden geçtiler. Benim içimden geçtiler adeta. Adeta, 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 adeta. Evet. Güzel. Yıkarım lan dünyayı. <laughs> Huhu. Eritirim vallahi burayı.
Somebody call for Surge?
Ah kastı. Kastı kastı kastı. Oyun kastı ve canım az. Evet. Ben bu Barley'i hiç oynayamıyorum. Onu da yönlendiremiyorum bile. Ee, ya gelin lan, adamsınız gelin. Vuramıyorum. Evet şimdi. Şimdi. İşin geldik asıl odak noktasına. Gel bakayım. Gel gel. İksir bombası atacağım size. Aha. Bom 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 bom. Oo, içinden geçtim. Abi lan öldüreceğiniz beni. Vay çakal, iyi bulmuşsunuz ha, taktiği iyi bulmuşsunuz. Direkt öldürmek. Öl lan. Öl lan. Ölme. Oh yendik. Yıldız oyuncu nasıl oluyor ya? Jetonum bitti. Dükkandan alabileceğim bir şey de yok. dört mega kutu. Ee, bir şey düşünüyorum. Evet. Pahalı. yirmi dokuz mü? Aa güzel. Şu an benim otuz, yirmi altınım var. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir saldırı daha yapalım. Ondan sonra direkt kuşatmaya gireceğim. Kuşatma iyi veriyor diye biliyorum. Bir dakika. Orada ne yazdı? Mezarcı mı? Lan. Aa. Aa çıldıracağım. Öldüm. Ha bir de gelin içimden geçin. Öldürdüler beni. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Yemiyor değil mi? Mega kutu. Hadi. Patlama patlama patlama. Ya vuramıyorum da vallahi sinir oldum ya. Sinir oldum. Aa öldüm öldüm. Vurma bana vurma. Vurma. Doğma doğma doğma. Kaç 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 kaç. İçimden geçin ya.
Anlıyor. Son anda. Arkadaşlar oyun kasıyor. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bu video az çekeceğim ben. Evet, on iki dakika. Aa. Evet evet vur vur vur. Son anda yendik arkadaşlar. altı tane toplamışım. Rütbeyi on üç yaptık. Güzel. Ee, bizim şöyle bir şey yapmamız gerek. Mega kutu açmamız gerek arkadaşlar. Mega kutu ta onuncu levelde. Ben açamam ki ben. O zaman direkt ben bir kuşatmaya gireyim. Savaşçılardan da şöyle Colt'u seçeyim.
Too pretty for pain. Yes! Time for trouble. Too pretty for pain.
Ee, bunu seçeyim. Rock yıldızı Colt.
Pretty for pain.
Güzel. Ha o kuşatma güzel.
Watch out, here I come.
Ben içinizden geçeceğim şimdi. Aa anahtar. Ucu ucu ucu. Ah. Ah. Bu çok acıttı. Uuu.
I'm too pretty.
Ama adam sözünü bitireydi.
Brawn.
Evet. Şimdi. Kötü oldu bu. Arkadaşlar kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Baya kötü oldu bu.
No way.
Al vurma. Kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Öldürme, asla öldürme. Öldüm. Nasıl olur?
Brawn and
Vur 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 vur. Şimdi ee, vur.
nice headshot. No way.
Vur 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 vur. Nerede oğlum? Bitti. Param bitti. Mermim bitti. Aa onları alacağım, onları alacağım, onları alacağım ben. Onları alamadım. Al, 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 al. Çabuk al. Çabuk al. Başka birisi alsın ya da. Anahtarı alacağız. Geliyorlar da. Seçtim. Öldür onları Barley. Barley. Bittik. Bittik.
Bullet storm.
Son anda altı yüz iki canı kaldı.
Şaka mı? Evet, çıldıracağım.
Watch out, here I come.
Çıldıracağım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben bunu hiç bilmiyorum. Bunu saldırayım. Sonra da videoyu bitirelim. Çünkü on beş dakika olmuş. Bro oynayalım bir de.
Easy.
Bro.
Gotta get that loot.
Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum. Adamlar yeniyor bizi ya.
Let's do this. Whoa, whoa, whoa. Okay, okay, you got skills.
A? Hı. A. Bir. Öldük.
Again, oh, I was.
Daha internete de doyum olmuyor. Evet, bayağı öldük.
Let's go.
Nasıl ya? Ben anlamadım ama hızlı bir şey oldu.
Gotta
Güzel.
Gotta get that loot.
Ee, sizin için son olarak da büyük kutuyu açalım. Barley, Colette falan geldi. Buradan da bunlar filan. Abi benim en sevdiğim oyuncu Gale. Nerede o? İşte bu.
Hold on to your hats.
Abi Gale vallahi efsane de. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve daha çok yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.